Direkt hiç uzatmayacağım, direkt başlayacağım. Uzatmaları sevmiyorum, biliyorum kaç aydır bu videoyu bekliyorsunuz. Hadi bakalım. Woohoo. Camıma kuş sıçtı. Jane. Tın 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 tın. Lan kız omlet gibi yapışmış ya. Ay abla Jane. Lan uçsana geri zekalı. Lan ben de geleyim. Ulan Lin geldi, her şeyin içine sıçıyor işte. Jane. Jane kalk, aç, açar mısın gözlerini? Ulan. Bak gerçekten soracağım neyi sen mi yaptın? Abla ben niye öyle bir şey yapayım? Daha dün olduk ya sevgili. Daha sonra niye gidiyorsun full yaksa biliyorsun? Abla bir dinle. Bir dakika, gözyaşı akıyor. Yalan söylemiyorsun. Ulan bu tahmin ediyorum ama... Jane kalk. Plan işe yaradı kızlar. Heh, Jane intihar etmiş. Evet. Planlarımız her zaman işe yarıyor. İnşallah bunu da mahvetmezler. Sanmıyorum. Büyük ihtimal Jane ölecek. Vuramadım. Ay aa, elim acıdı. Ya daha seçemedim mi şu makyaj malzemeni be Elmas? Sus bakayım balon Selin. Senin ağzı çöm valla. Çekilin bakayım. Ben gideceğim Kiko'dan alacağım. Hep makyaj malzemesi, hep makyaj malzemesi. Ne bu bu kadar ya? İyi ben de gideyim. İyi ben gideyim balon alayım o zaman. Ben de geleyim mi? Sen, sen balon sevmezsin ki. Neyse. <gasps> Ay bismillah. Rain'in sesi miydi bu? E, evet Rain'in sesine benziyor. Şey, e, bu da S F'nin. Lan ne oluyor dışarıda? Ay bekleyin, dedikodu mu var? Ne dedikodusu be? Rain'le S F Jane diye bağırıyor. Jane'e bir şey mi oluyor yoksa? Jane niye yerde yatıyor? Uykusu gelmiş, o yüzden yatıyor gerizekalı. Jane intihar etmiş. Ne? Ay bismillah. Ne oldu Jane'e? Jane'in aşağı atladı. Lan niye atladı? Flash buraya gel. E, buradayım ya zaten. Bu fotoğraf ne? Gerçekten mi? Bu bir dakika. Ben Rain'le birlikte olmadım. Hem ben Rain'den hoşlanmıyorum. E ben de biz sadece arkadaşız. Lan niye o zaman atladı bu kız?
Ben birini tahmin ediyorum ama bu fotoğraf bu foto Photoshop'la yapılmış. Ah, evet. Bu kesin kesin Lynn'in işi. Oh! A- aklınıza hiç ambulans aramak gelmiyor mu lan? Kız ölecek. Beyin kanamasına. Ben aradım ambulans ki. O neydi lan? Şimdi arkadaşlar benim hiç arabam yok. Bu yüzden direkt hastaneye geçiyoruz. Niye her taraf böyle bembeyaz? Neredeyim? Cennete mi gittim? Öldüm mü? En son ne olduğunu da hatırlamıyorum. Dur. Hatırladım. Aşağı atladım. Bir binadan. Hastanedeyim galiba. Ama beni kim hastaneye taşıdı? <gasps> Siz Jane'in nesi oluyorsunuz? Arkadaşım. Arkadaşı, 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 sevgilisi. Tamam. Ee, şimdi ben bakıyorum uyanmış mı? Uyanmış. Ee, Rain, Jane seni affeder mi bilmiyorum ama. Hadi bir deneyelim. Hadi yürüyün. Jane uyanmış. Niye sanki bu hep o normalmiş gibi davranıyorsun? Hayır, se- böyle tedirginim diye yaptım ya. Tamam hadi gidelim. Jane? Niye benden uzaklaşıyorsun? Aldattın ya sen beni, unuttun mu? Ben seni aldatmadım. Fotoğraf Photoshop çıktı. Yalan atma. Göster o zaman. Kız gerçekten bak sen, bak sen de olası bir göt var, sedyeyi bile taşıyorsun. Fotoğrafı göster o zaman. Photoshop mu onu anlayacağım. Bu aslında benim normal fotoğrafım. Sonra yanına flyaks'ı koymuşlar. Hem bak göstereyim. Bu benim normal fotoğrafım. Bu da Photoshop olanı. Yanına flyax koymuşlar. Jane cevap ver. Valla kız, valla kız senin yerine intihar eder valla. Hmm. Den den reklam. <laughs> Ay şaka vallahi şaka vallahi şaka. Hmm.
Bu şimdi affettim demek miydi? Hı hı. Utandı, götünü döndü şimdi. Ne oldu? Barıştı Allah pardon. Sorun değil abla. Affettiniz mi? He. Dudağımdan öptü. Jane'den beklemeyecek hareketler. İlginç. <laughs> Jane vallahi benim suçumu biliyorum. Jane bana gösterdi. Vallahi mı? Bana kızgın değil misin? Hayır, ben sana kızgın değilim. Sen benim hala arkadaşımsın. Hı. E bir yerinde bir şey var mı? Yok ama sadece başım yaralı. Kız romatizma gibi böyle titriyor Allah'ım ya. Şimdi eve giderler. Şimdi... Oha ne güzel koktu. <laughs> Şimdi eve tekrar gidiyoruz. Çünkü uzun tutmayacağım. Hii, tehlikeli sahne yapıyorsun oha. Ay. Hmm. Senin burada ne işin var? Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Senin yüzünden kız ölecekti. Benim amacım buydu zaten senin ekibini azaltmak. Ulan sen nasıl bir hainsin ya? Gerçekten senden daha çok nefret ediyorum. Bir de arkadaşlarıma zarar verirsen yemin ederim seni yaşatmam. Yaşatmaz valla. Fotoğrafı Photoshop çıkmasını ben de bekliyordum aşkım. E ben de bekliyordum. Biz zaten onun Photoshop olduğunu biliyorduk ilk gördüğümüzde zaten. Direkt Photoshop olduğunu anladık. Lin'in yaptığını anladık. Yaşatmam be bak. Size ya da bana ya da kardeşime zarar verirse yemin ederim onu yaşatmam. Gebertirim yani. Kanı, kanının son damlasına kadar onu gebertirim. Vallahi yaparsın aşkım. Allah razı olsun. Ay kolum ağrıdı. Bir saniye. Yatağımı kırıyorsun. Pardon be. İyi misin? Bakayım yarana. Boyayacak kadar gerizekalı olmadım biliyorsunuz. <laughs> Bir şey yok. Sadece yere aşağı atladığımda aşağı atladığımda deme, çok üzülüyorum. Uyuyakaldı lan. Jane uyudun mu? Hı hı. İyi tamam dur ben gideyim. Hayır. Gitme. Nasıl çabuk affettin lan? <sighs> Çünkü direkt Photoshop aldığını anladım ben. Normalde birini çok çabuk affetmem. Biliyorum da sen beni nasıl affettin? Üf, boş ver. Oha lan. Jane çok hızlısın. Beni korkutuyorsun. Gitme demedim mi? Tamam gitmiyorum. Bakayım bana ne yapacağım merak ediyorum. Kolum ağrıdı ya. Öyle duruyorum.
Gösteremem çünkü yaş sakıncası var. Gene yan odada bir şeyler oluyor. Na oğlum yapmayın ya, o yatak kaç T L'ydi, ben ona kaç T L. Oha oha ben kaçıyorum. Azmışlar gene. Hay Allah. Üf, ağrıdı her yerim ya. Hadi herkes yatsın. Geç oldu zaten. Peki. Herkes çok saçma bir şekilde yatıyor. Bunun farkındayım, şimdi buraya bakalım. Aa kızın götünü. Aa! Of. Gerçekten ondan nefret ediyorum. Biz de nefret ediyoruz zaten. Evet. Artık onunla gerçekten yüzleşme zamanım geldi. Sen de niye böyle baksam karışmayın vallahi hepinize dalarım. Hadi herkes yatsın. Yarın gene bir plan oluşturacağım. Gene mahvederler ki. Saat gecenin bilmem kaçı. Gece üç. Sakın gece üçte uyanmayın. Yoksa cinler sizin ağzınıza sıçabilir. <laughs> Başınız sağ olsun. <laughs> Hayır Jake, kalkman lazım. Ölemezsin. Jake kalk. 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 Jake kalk. Hayır kaldıramıyorum. Jake nefes alamaz. Rain ne oldu? Niye bağırdın? Ke- boş ver, kabus gördüm. Nasıl bir kabus? Sen ölüyordun. Hayır, gerçek değildi. Sen kabus gördün. Tamam mı? Bunu S F duyuyor. Ay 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 ay, o neydi kız? Biri içini mi hüpletti kız, ne oldu öyle? Gideyim bakayım. Rain Jane hanginiz <laughs> diye ruhunu temsil teslim etti? <sighs> Rain ben, benim öldüğüm, benim ölümümle ilgili bir kabus görmüş. Rain. Ne ara bu kadar yer... Pardon ya. Rain kalk. Rüyamda Jane ölüyordu. Hayır ölmedi. Bak yanında yatıyor, tamam mı? Şimdi Yatın. Uyuyun. Gecenin üçünde kabus görüyorsunuz. Ay nasıl sarılıyorlar birbirlerine. Ay küçük çocuklar gibi. Oy ağlayacağım şimdi ya. Reyni küçükken ben de böyle sarılırdım. Allah'ım gel buraya. Ne ya, sarılamaz mıyım? Sarılırsın abla da oldu. Ah, sen küçükken ben, sen beni boğamıyordun. Neyse hadi uyuyun. Evet arkadaşlar, e, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Belki yedinci bölüm seneler <laughs> sonra gelebilir. Tabii ki de şaka. Bu bölümü biraz kısa yaptım çünkü aklımda başka bir fikir yok. Eğer beğen, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.